Galatasaray zorlu deplasmanda Yeni Malatyaspor'u bir sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oluyor değerli izleyenler. Bu galibiyetle puanını otuz dokuza yükseltti. Sarı kırmızılı takım otuz altı puanı vardı ligde. on ikinci galibiyeti oldu Galatasaray'ın. Ziraat Türkiye Kupası'nda da bir hayli zorlanmıştı Galatasaray. Malatya deplasmanında e, uzatmalara giden, penaltı vuruşlarına kadar giden maçta tur atlamayı başarmıştı sarı kırmızılı takım. Bugün de e, doğrusunu söylemek gerekirse e, oyunun mutlak hakimiydi. Top hep Galatasaray'ın elinde, ayağındaydı. Ama gol ancak seksen sekizinci dakikada geldi. Levent abi, e, beklediğin gibi bir maç mı oldu? E, Galatasaray aslında az önce de söylediğim gibi e, oyunun hakimiydi. Oyunu yönlendirdi ama üçüncü bölgede e, etkili ataklar geliştiremedi. Üretkenlikten uzak kaldı. Hani düşünüyorum altı sıfırlık altı birlik maçların akabinde e, böyle iniş çıkışlar yaşayabiliyor. Bundan biraz e, dert yanıyordu hoca da. Ama bugün üç altın puan Babel'le geldi nihayetinde. Kimi zaman e, skor oyundan ön plana çıkabiliyor.
Tabii yani bu maçı Galatasaray'a e, tabela üzerinden bakarsak seksen sekizinci dakikada gelen gol e, zirve yarışı içerisinde çok önemli psikolojik destek oldu. Galatasaray geçen hafta Beşiktaş'a kaybetmiş, bir daha deplasmanda takılsaydı o zaman bu e, bir sıkıntı yaratabilir, alışkanlık haline dönüşebilirdi. Oyunun hakimiydi ama kupada da kötü bir zemin vardı. Bugün de kötü bir zemin vardı.
Çok kötü zemin. Çok kötü.
Fakat bir gerçek var. Maçı izlediyseniz e, hocam da bunun taktiksel yönünü söyleyecektir. seksen dokuz dakika boyunca Galatasaray'ın kaleye Babel dışında şut attığını görmedim ben. Ya bu tür sahalarda zeminin e, ıslak olduğu, kaygan olduğu yerlerde şut denemeleri yapması lazım. Galatasaray'da e, Emre Akbaba çok uzun süre oyunda kaldı ve çok da oyun içerisinde koşmasına rağmen, çalışmasına rağmen kreatifliğini ön plana çıkartamadı ve çok pas hatası yaptı. Ee, Saraç bu kadar bindirmeye rağmen Galatasaray bir tek orta var. Emre Kılınç oyuna girmişsin. E, bu gol olacak yani bu pozisyonlar kaçırabilecek pozisyonlar değil. Çok net pozisyon. Baskı yok. Rahatsın. Ayağının içinde de vurabilirsin. Kafanla da hiçbir yere temas etmeden, yani falso vermeden vurabilirsin. Galatasaray doğru. Ama Malatya'nın oyun tarzı bu. Yani topu rakibe veriyor. Sonra kontrataklarla, T T'le, e, Umut Bulut'la, Kubilay'la hep bu kontratakları yapıyor. Kupada da bunları yaptı Galatasaray zaman zaman. Ama Galatasaray'ın hakimiyeti çok iyi oynadığını bize göstermiyor.
Yani belki Galatasaray Babel şu vuruşu yapmamış olsa Galatasaray çok büyük sıkıntı yaşayacaktı. Çünkü bir düşün, Beşiktaş ve Fenerbahçe kazandığı takdirde puan farkı üst düzeyde olacaktı ve de sıkıntı yaratacaktı.
Bu, e, şimdi bakıyorum ben sosyal medyada Galatasaraylı taraftarların Emre Akbaba'ya yönelik çok e, serzenişi var. E, bugünün boy hedefi Emre Akbaba. Görüntü öyle.
E kötü oynadı.
E, Adem'le ilgili diğer takım taraftarlarının eleştirisi var. Ama bir gerçek var. Az önce Levent abi de söyledi. Yeni Malatya takımı e, Ziraat Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'a bir hayli e, sorun çıkartmıştı. E, bugün de savunma anlayışını ön planda tutarak e, daha kontrollü bir oyun sergilediler. E,
Kaleci Fatih'in yediği golü Malatya kalecisi yedi. Aynısı.
aynı aynı kaleye aynı yerden Umut'un attığı golle Babel'in attığı goller birbirine çok benziyor.
Aynı yerde. Orada Umut vurmuştu. Burada Babel vurdu. Aynı kale. Herhalde orada bir şey var. Çukur var orada.
Ee, ama hani paralarını da onu söylemiştin Levent abi. Yani bu hafta antrenmana çıkmadılar. Böyle bir protesto oldu.
Beş ay olmuş almayalı. Evet.
Uzun süredir ücret alamadıklarını, maaş alamadıklarını da biliyoruz.
Ona rağmen iyi mücadele ettiler.
Bütün bu şartlar içinde nasıl bir doksan dakika oldu?
Valla zemin kötü. Onu söyleyelim. Ee, Galatasaray'da tabii ki oyun görüşü en iyi olan oyuncu Belhanda sakatlandı çıktı. Pardon, Feghouli sakatlandı çıktı.
Feghouli.
Hem de formda bir oyuncuydu.
O çok etkiledi ya.
Geçen üç gün önce Denizlispor maçında e, sahanın yıldızıydı. Tabii özellikle ondan sonraki hem Belhanda'nın hem de Emre Akbaba'nın performansı kötüydü. İki tane oyunu kurabilen e, iyi orta saha oyuncusu. İkisi de kötü oynayınca Galatasaray takımı üretkenlikte sıkıntı yaşadı. Zemin zaten birçok anlamda sıkıntılıydı. Galatasaray takımı çok iyi oynamadı ama Malatya hiçbir şey oynamadı. Galatasaray takımı doksan dakika oyunu genelde kontrol etti. Bu kadar sıkıntılı bir zeminde sakatlık Feghouli çıkmış, gerekli performans beklediğiniz oyuncular kötü oynuyor. Alınan üç puan çok önemli.
Kârdır değil mi?
Tabii kesinlikle üç üç günde bir maç oynuyorsunuz.
Çok önemli bir üç puan.
Yani burada kötü zeminle e, aynı şekilde mücadele ediyorsunuz. Şimdi hem önemli bir oyuncunuz saha içinde sakatlanıp çıkıyor oyunun başında. E buradan üç puanla dönmek önemli. Şimdi zeminle mücadele ederken ne yapıyor Galatasaray takımı? Hem topa sahip olarak hem de yapmaya çalışıyor. Hem zemin hem topla uğraşıyor. E diğer Malatyaspor ne yaptı? doksan dakika bozmaya çalıştı.
Evet.
Tek şey yapmaya çalıştı. Şimdi tabii bozmak kolaydır, yapmak zordur.
Oyunun tek tarafını
Galatasaray ondan zorluk çekti ama sonuçta üç gün arayla oynanan maçlarda en önemli alınacak skor çok önemli. Çünkü lig bittiğinde bu maçları falan kimse hatırlamaz Ender. Yani bak yok bir ya üç puan zaten dört puan arada bir farkla mutlaka şampiyon çıkacak bu sene.
skora ve puana bakarsın değil mi?
Yani öyle gösteriyor. Belki de daha farklı çıkar tabii. Bunu Mayıs'ın işte on altısında göreceğiz ama Galatasaray takımı buradan önemli bir galibiyetle döndü ve de geçen hafta Denizli maçından sonra bu deplasmanda özellikle galip gelmesi Denizli maçından sonra çok önemli. Çünkü Galatasaray'ın deplasman oyunlarında evet pandemiden dolayı seyirci yok ama sıkıntı yaşıyor. İç saha karnesi gibi deplasman karnesi aynı değil. Onun için Galatasaray takımı üç puanla böyle bir kötü oyunla, kötü zeminle olmasına rağmen dönmesini bildi. Bu önemli.
Ee, Erman Hocam şimdi e, geçtiğimiz hafta altı birlik bir galibiyet var. Şeyden sonra, derbiden sonra.
Rakibin gücüyle de orantılı ama o.
Ee, arada daha önce bir altı sıfırdı değil mi Denizli maçı?
Denizli maçı, Gençler Birliği maçı.
Ee, yani şey Gençler Birliği maçı düzeltiyorum. Ee, böyle gol üretkenliği açısından biraz inişli çıkışlı grafik var. Ee, Rea Hocam da söyledi. Yeni Malatya sadece oynama, e, oynatmamayı düşündü. E, zemin de buna çok elverişliydi. E, oynamaya, top yapmaya, bir şeyler üretmeye e, hiç müsait bir zemin değil. Feghouli de sizin çok beğendiğiniz Feghouli de sakatlanıp çıkınca Galatasaray bir türlü e, o istediği üretkenliği, pozisyonları yaratamadı. İşte Babel'e e, seksen sekizinci dakikadaki o gol vuruşuna, vuruşuna şükretmek durumunda. Çok değerli üç puan, öyle değil mi?
Sen anlattın bana bir şey düşmedi artık bundan sonra. Hocam çok kötü bir Galatasaray, çok kötü bir Malatya, çok kötü bir zemin. Tesadüfen atılan bir taş bir kuşu vurdu, üç puanı getirdi. O kadar basit. Galatasaray için bir avantaj var. Kaleye Muslera geçti.
Hmm.
O Galatasaray bundan sonra Galatasaray'ın en büyük avantajı hem takıma hakim olma açısından hem oyuna hem pozisyona Muslera geçti. Şu var, şu anda iki takımın iki takımın yediği gol on yedi. Biri Alanya, biri Galatasaray. Bu kadar kötü oynamasına rağmen Galatasaray zaman zaman yediği gol on yedi. Bir de Alanya var on yedi.
Evet hocam.
E bundan sonra da Muslera da kaleye geçerse bu Galatasaray için çok büyük bir avantaj olur. Artık bundan sonra da Galatasaray'ın o biraz miskinleşen topçuların oynaması lazım. Artistik yapanların. Bu saha öyle ayak dışını falan kaldırmaz bu saha. Bu saha kafayı falan sokacaksın. Yani bu saha öyle işte Donk mücadele ediyor. Yanına o Antalyalı mücadele ediyor.
Marka.
Diğerleri ayak dışı oynuyorlar. Ayak dışını kaldırmaz bu saha. Bir koyarlar adamı duvara da. Ayak dışı artistik bu sahalar kaldırmaz. Onun için o oynadı bu oynamadı beni ilgilendirmiyor ama yani Galatasaray buradan şans eseri, büyük şans eseri üç puan çıkarttı. Yani bir taşla bir kuş vurdular. O gol yenmez.
Bir kaleci Süper Lig'de o golü yemez.
Çok
Kimseye de çarpmadı top. Hani top çarpar da bilmem ne. Top yere çarpıyor. Yere çarpacağını hesap et abi. otuz metreden geliyor top. O top çünkü yere çarpabilir. Bu tip kaleciyle oynarsan olacağım bu olur abi. Bu kadar basit.
çok ilk kalecilerle yedekler arasında çok e, makas açık hocam ya.
Bilmiyorum ha. Yani normal bir Süper Lig'de bir kaleci şu golü yemez abi. otuz beş metreden vurulan anormal bir top yani.
Kupada da Fatih yedi aynısını Galatasaray'da.
İşte öyle da yedek.
Yenmez bu gol yani. Bu golü yiyorsan mağlup olursun. Hiç kimseye bahane bulmayın.
Kapattığı yerden ya.
Yani Babel de şaşırdı.
Muslera.
Babel üstüne düşeni yaptı. Ben de olsam önüme düzeltir vururum. Kimseye çarpmadı. Çarpsa kabul edeceğim. Önüne çarpacak top belli. Önüne çarpan top ne yapar sana? Bir metre önüne çarptırırsan o topu duman olursun. Onu ben düşünmeyeceğim. Onu kaleci düşünecek. Süper Lig'de oynayan kaleci.
Süper Lig'de oynayan kaleci. Güzel, evet hocam. Ee,
Ya bir de
E Galatasaray, Galatasaray bu şartlarda on yedi tane yemiş.
Emre'ye yönelik
Attı, aldığı bir emanet iki kaleci bilmem ne. on yedi gol yemiş şu ana kadar. Yani enteresan bir olay. Bir de Alanya var on yedi goller.
Ama Galatasaray
Bu enteresan bir şey.
tabii.
on yedi gol tuhaf.
Yani lider Beşiktaş'ın yirmi iki gol gördüğünü söyleyelim.
Yani bundan sonra Muslera'dan sonra Galatasaray için büyük avantaj. Bundan sonra ileri düşüyor. Arda, Marda bu tarz oynarlarsa bir şey olmaz abi. Arda da ısrar niye bilmiyorum. Arda ne yapıyor abi Galatasaray'da?
Bugün etkili olmaktan uzaktı Arda, Emre Akbaba.
Abi ne zamandır etkili değil Arda. Arda'yı bir türlü Fatih sokacak. Sonra da herhalde futboldan sonra idari direktör falan yapar Fatih Arda'yı Galatasaray'da. Emre gibi yapar zannediyorum. Sözün gelişi. Organizeyi yaparlar bundan sonra.
Evet, bir yandan e, Mesut Özil'li Fenerbahçe antrenmanını izlemeyi sürdürüyorsunuz efendim.
oyun, oyunun birinci bölümünde kötü değildi ama. Değil mi hocam?
Mesut Özil'in Fenerbahçe'deki ilk antrenmanı görüntüye gelmeye devam ediyor.
İlk yarı iyiydi bak.
şu Babelli yazıyor, üç puanı getirdi.
Evet.
Şimdi e, tabii Galatasaray santraforsuz da oynadı. Niye onu da söyleyelim. Şimdi Malatyaspor derinlemesine bir savunma yaptı. Topu Galatasaray'a bırakıp kendi ceza sahasının çizgisinin oraya bir savunma yaptı. Babel şimdi bu oyunlarda etkili bir futbolcu değil. Babel iyi niyetle sağa sola koştu. Hem yüksek toplarda çok etkili bir oyuncu da değil. Sırtı dönük oyunu da yok. Babel bir sıfırlardan sonra böyle mobil gezdiği zaman etkili bir oyuncu. Yani rakip savunma orta sahaya kadar çıktığında açık alan bulduğunda. Yani bu anlamda Galatasaray'ın böyle bir handikapı da vardı saha içinde Ender.
Evet.
Ama Rea Hoca'nın söylediğine bir şey soracağım yine. Hocam bu Babel'in bu golü atmasındaki en büyük etken Fatih Terim'in Donk'u forvete göndermesi oldu. Bu ona alan yarattı. Hocam kurtardı onu. Bak gole bakalım. Gol öncesinde o pasın etkisine Donk'un ciddi bir katkısı var. Hatta ben onu şöyle düşündüm. Geç kaldı hoca.
Ciddi değil.
seksen
Donk zaten golü hazırlayan. Oradan hem Karif Afes pozisyonunu kaybetti.
Tabii.
Bir sol bek olarak içeri kadar kat etti. Yerinde kalması gerekiyordu.
Hocam geç kaldı ona bence.
Ar geç kaldı. Yani bir sol bek, ya sırf yani sırf ben bu pozisyonun için demedim.
seksende yapması lazım hocam.
Yani genel olarak bir sol bek orada stoperlerin oraya çıkıp bir pozisyona giriyorsa orada müdahale etmesi gerekir.
Tabii ki oradan Donk'un hem Karim Hafez, diğer oyuncular da bastı. Oradan dönüp o topu çıkarması çok önemli.
Hocam bir de şey fark ediyorsan e, Erman Hocam dedi ya Muslera ile ilgili. Galatasaray öndeki defans iyi oynamaya başladı. Arkaya dönüp oynamıyor hocam. Muslera'nın topu aldıktan sonra oyuna başlangıcı.
Ya bu maç baz alınmaz ama yani çok bak Denizli Spor ya bak defans e, savunma kötü oynuyor demedim Levent abi.
Oyunu genelde geçen hafta da aynısıydı hocam. Üç gün evvel. Hadi.
Muslera bir güvencedir. Evet savunma iyi oynuyor ama Denizli Spor maçını baz alıp Malatyaspor hiç hücumda hiç yani etkisi hiç yoktu. Hiç tehdit etmedi. Galatasaray'da iyi oynadı, kapattı ama top da kaleye gelmedi. İşin gerçeği zorlayacak bir hücum hattı da yoktu Malatyaspor'un. Yani bunu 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 böyle baz alırsak bu doğru olmaz.
Galatasaray çabuk geriye de döndü biraz. Tabii tabii ya ben ben sadece Muslera'nın gördüğüm
Bab
Tamam.
rahatlığınızdan söz ediyorum. Yani maçlarda değil.
Babel bu arada demiş ki e, yayıncı kuruluşa e, çok defansif bir takım vardı karşımızda. Malatyaspor e, bugün çok kapandı. E, boş alan bırakmadılar. E, santrfor olarak ben de fazla bir boşluk bulamadım. E, o nedenle o pozisyonda e, kaleye vurabileceğim açıyı görünce e, başka şansım yok, vurayım bari dedim ve gol oldu diyor.
Ya bak şimdi şimdi Galatasaray dört üç gibi oynuyor. İç oyuncusu olarak sekiz numara Belhanda ve Emre Akbaba başladı. Şimdi ikisi de yani Babel yeri geldiğinde koridor açtı. Hiç savunma arkası koşu yapmadı. Yani ikisi de hep ayağa topu istedi.
Denizli maçında yaptı ya araya hocam.
Yani mesela e, yani hiç savunma arkası.
Dediğin doğru.
Esas bir dört üç üçte oradaki o üçlülerde iç, iç oynayan orta saha sekiz numaranın yeri geldiğinde tabii alacak, adam eksiltecek, ikiye bir şut.
Evet, yapmadı.
Yani bunları deneyecek ama özellikle Babel onları biraz öne çıkardığında öyle pozisyonlar oldu. Hem Belhanda hem de Emre Akbaba hiç savunma arkası koşu yapmadı. O sürpriz koşuları da yapacak iç oyuncularıdır.
Final paslarını doğru kullanmadılar hocam. Özellikle e, Emre Kılınç'a bir top geldi. Saracchi'nin bir ortası. Arka direkte. Onu gol yapacaksın hocam. Yani Galatasaray'da oynuyorsan bomboş bir baskı yok. İtten yok, kakan yok, markaj yok.
E, bir de hemen şeyi söyleyelim.
Yani
Bu maçın e, pozisyonları, bazı sorular geliyor. E, ikinci takım oyunu günün ikinci takım oyunu programında konuşacağız. E, Beşiktaş maçından, Beşiktaş Göztepe karşılaşmasından sonra. Çünkü neden e, bazı pozisyonlara ilişkin neden konuşmuyorsunuz diye sorular geliyor. Onu Erman Hoca'ya e, Beşiktaş Göztepe karşılaşmasından sonra sorarız. Hocam belki siz de tahmin ediyorsunuzdur. Bir iki tane pozisyona özellikle çok soruyorlar niye konuşmuyorsunuz diye. Konuşmuyor değiliz. Konuşacağız ama günün ikinci takım oyunu programında değerli izleyenler. Şimdi Galatasaray ilk yarıyı otuz dokuz puanla kapatmış oluyor hocam.
yani üçüncü bitiriyor.
Yani bilemiyorum tabii Fenerbahçe'de otuz dokuz puanda, yarın Kayseri maçı var.
Bu kötü Galatasaray diyoruz ya, kötü Galatasaray kötü oynuyor, iyi oynamıyor.
Evet.
kırk gol barajını geçmiş, on yedi gol yemiş.
Evet.
Bak.
Ve kalede Muslera yok.
kırk bir gol atmış.
kırk gol barajını geçmiş. Kalede Muslera yok. O değişmiş, bu gelmiş. İçeride başkandı, yönetimdi, Fatih Terim'di, paraydı, puldu filan kavga dövüş.
Falcao yok.
Burada. Enteresan.
Falcao da yok. Onu da saymak lazım.
Enteresan.
<laughs> Yani, hayır yok, golcün yok yani.
Falcao zaten yok.
Rea Hoca dedi ya şu maçı
Golcü.
Lines'i şuraya da verebilir miyiz?
golcüsüz oynuyorsun ya.
Oradan okunmuyor arkadaşlar.
Babel'den devşirme golcü yaratıyorsun iki haftadır. Diagne cezalı yok. Ya olsaydı Diagne etkili mi olurdu? O bir soru işareti kafamda ama Babel geçen maçta da sordum hocaya. Mobil oynadığı için arkadaşlarına alan yarattı. O araya pasa, paslara koşan oyuncular oldu.
İşte çöze, çözen değil de çözülen Levent abi oyunlarda daha Babel etkili olur.
Tabii tabii.
Ya çözüldüğü zaman bir sıfır bulduğu zaman Galatasaray açık alanda mesela geçen hafta tabii
Erken atsaydı Galatasaray golü dediğin olurdu değil mi hocam? Yani Babel daha etkili olurdu.
Linnes'e diyor zor bir deplasman ve defansif oynadılar diye.
Babel'in bir avantajı var santrfor'da arkadaşlar. Babel gibi bir adamı çift stoperin arasına sokup da ayağına top yaparsan çift stoperi oyundan düşürürsün.
Hocam bugün o ikili, ikili oyunları da yapamadı Galatasaray.
Babel'in ayağına çift stoperin arasında Babel'in ayağına top atarsan çift stoperi oyundan düşürürsün. Ama onun yanındakiler faydalanacaklar. Yanındakiler faydalanamadılar.
Hocam o koşuları yapmadı.
Babel topları tuttu.
Doğru.
Yanındakiler faydalanamadılar Babel'den. Ben de olsam Babel'i çift stoperin arasına sokarım ki Fatih doğru yaptı. Ayağına top at, yapıştırıyor ayağına. Diğer topçular gibi ayağına geldiği zaman iki metre açmıyor. Yapıştırınca çift stoper oyundan düşer. Ama yanındakilerin girip çıkmaları lazım. Yanındakiler girip çıkamadılar.
Yandakiler dış oynuyorlar işte hocam. Dış oynuyorlar ya.
Çıkamayınca Babel döndü, möndü, bir şey yaptı, top kaptırdı. Ne yapsın adam?
Ee,
Ortadakiler iyi oynayamadılar. Babel'e yardım etselerdi pozisyon yakalarlardı.
Hocam Emre Kılınç iki Emre Akbaba iyi oynamadılar.
İyi oynamadılar.
Özellikle Emre Kılınç'ın kestiği toplarda adresi teslim yapması gereken ortalar var.
Dikkat edin, Babel'e atılan bütün toplarda Babel topa çok iyi bastı.
Yapmadı bunları. Evet.
Bastı bekledi. Bastı bekledi. Çift stoper giremiyor Babel'e. Girseler faul alacak. Çünkü dirseğini filan iyi koyuyor.
Sarraç'ın maç boyunca bu kadar hata var.
Kalçayı koyuyor.
Bir tane etkili ortası var ya.
ya en büyük sıkıntı o.
Ya faul yapacaksın ya bırakacaksın Babel'i.
Yani en büyük sıkıntı zaten hem Martin'in sağ taraftan orta kalitesi hiç iyi değil. Evet. Geldiğinden beri zaten iyi, öyle bir oyuncu da değil söyleyelim.
değil.
Aynı şekilde Saracchi'nin de kötü. Şimdi bu ne oldu? Galatasaray yön değiştirdiğinde, Malatyaspor'un dengesini bozduğunda, genişlettiğinde sahayı bu sefer de kenar ortalarının istenilen, istenilen kalitede olmayınca burada da sıkıntı yaşadı hücumda Galatasaray takımı.
İsabeti yok hocam. Bravo. Ama zorunluluktan oynatıyorsun. Mesela şimdi bir Mariano değil sağ tarafta oynuyor. Değil yani.
Mariano tabii ayrı
Mariano'nun oyun kalitesi başka.
Fatih Terim böyle bir sahada zorlandık.
ayrı profilde bir oyuncu o.
İlk yarıda golü bulsak daha farklı bir oynar, e, oyun oynardık ama maalesef e, golü de bulamadık. Daha farklı oynayamadık diyor. E, o da zeminin e, kötülüğünden dem vuruyor tabii Fatih Hoca da. Devamı gelecek.
Ya zemin kötü kesinlikle ama Arda, Belhanda, Emre Akbaba, Emre Kılınç Performansları da çok kötüydü. Onu da söylemek gerekir. Zemin kötü.
Dördü iyi oynamadı. Bence.
Bir de Feghouli oyundan çıkınca şimdi diğer dört, dört oyuncu bu yükü almaları gerekiyordu.
Evet. Belhanda hiç oynamadı. İkinci yarı duymadım ben. Görmedim ben.
O yükü de gerektiği kadar almadılar sorumluluğu.
Ha, almadı. Almadı. Yani öyle bir oyuncu değil. Bak şimdi mesela Emre Kılınç'la Emre Akbaba top tekniği olan oyuncular olarak Galatasaray'a transfer ediler. Genç oyuncular olarak. Bu maçı ağırlıklarını koymaları lazım. Hele Emre Akbaba alıyorsun topu çok basit. Ben de oynarım bunu. Al ver geriye hemen. Ya bir çevre kontrolü yap. Bir dön devam et. Araya mesela arkadaşına taç kenarında topu yanlış kullandı ya. Erman Hoca diyor ayağının dışında. Ya ayağının içinde ver. Sağ ayaklarını ikisi de sağ ayaklarını yürüme ayağı olarak kullanıyorlar. Çok şaşırıyorum. Geçen hafta bir tek Emre Akbaba sağ ayağıyla bir gol attı. Yani
Kupada yediğimiz golün tersini biz attık diyor Fatih Hoca da.
e evet aynı.
Hakikaten e, çok benzer, aynı kaleye, aynı açılardan, neredeyse aynı uzaklıklardan. Ama e, biz doksanlarda çok gol yedik. Dolayısıyla bu şekilde üç puan almak da çok önemli demiş Fatih Hoca.
Ama kısa sürede iki Malatya deplasmanı var. Kupa, Beşiktaş oynuyorsun.
Evet.
E, içeride oynuyorsun biliyorsun şeyle Denizli'de tekrar Malatya yapıyorsun. Bu seyahatler de takımları yorar. Zaten dedi ya Abdullah Hoca'yı dün dinledim. Avcı dedi ki cumartesi pazar mı maç hangi şaşırdık günler birbirine girdi dedi. E doğru. Yani bunun
E,
Öyle öyle.
futbolcusuna bakmak lazım efendim.
bilmiyorlar mıydı? Bilmiyorlar mıydı?
Hiç böyle bir tempolu lig oynamadık hocam.
Abi bilmiyorlar mıydı böyle olacağını? Biliyorlardı. Ya yirmi bir takımlı yaptığın zaman biliyorlardı abi.
O zaman karşı hayır.
Şimdi niye ağlıyorlar ki? O zaman bütün takımlar kazan kaldırsalardı. yirmi bir takım niye yaptınız diye. E biliyorlardı.
Abi kaldır, kaldırdılar.
Bunu üç ay evvelden söylenildi. Ocak ayından sonra üç, üç günde bir maç, üç günde.
Hocam kaldırdılar. Hiç öyle de Futbol Federasyonu bu kararı aldı. Kaldırdılar bütün takım. Çoğu takım kaldırdı. Bu bütün takımların e, oluruyla alınmış bir karar değil. Futbol Federasyonu böyle bir karar aldı.
Ben bu kararın çıkacağını burada söylediğimde karşı geldiler bazıları. Ankara Gücü Başkanı yok böyle bir şey dedi. Kendi söyledi bana telefonda. Ali Koç'un ilk yirmi bir takım olacak, merak etmeyin kalacaksınız dediğini burada söyledim. Ne oldu? üç ay önce demek ki vardı bir şey.
Tamam ama yani bütün takımlar için bu handikap. Çünkü bütün takımların kadro derinlikleri bu kadar tempolu bir süreci ayakta tutacak şekilde değil. Dolduramazlar ya bu haftaları oyuncularla.
Vallahi bu yoğun trafiği, bu, bir de pandemi sürecinde hazırlanmadan etmeden gerçekten ikinci yarı çok zor geçecek.
Yoğun bir trafik var. Evet. İşte gördün Rize takımı on iki tane oyuncusu yokmuş Rize'nin.
Çok zor geçecek.
Bak şimdi enteresan bir şey oluyor. Bu pandeminin tabii yirmi bir takım. Yani sakatlıklar diyoruz. üç günde bir maç oynuyorlar. Bir de şimdi zemin devreye girdi Ender. Şimdi zeminden de Allah korusun hiçbir futbolcu sakatlanmasın.
Kış ayları daha da kötü.
Şimdi bu sakatlıklar zeminden de başlayacak.
Bak kupa maçındayken, kupa maçındayken maçtan sonra bir yorum yaptım burada. Dedim ki Futbol Federasyonu'nun bu zeminleri iyileştirmesi için bir adım atması lazım. Bunu Mahmut Özgener döneminde de söylemiştim ona. Önce kulüplere ultimaton yapacaksın. Zemininize iyi bakın diye. Futbol bak ne dedi Erman Hoca? İngiltere en yağışlı bölge, zeminler pırıl pırıl. İngiltere bunu yapıyorsa biz niye yapamıyoruz?
Almanya pırıl pırıl.
Soğuk diyorsun, Almanya'da soğuk. Aynı bizim gibi Almanya.
Evet. Aynı. Daha da soğuk bizden.
Ne oluyor?
Yapamıyorsun yani. Bu niye, neden? Bu stat yepyeni bir stat ya.
Güneş lazım diyorlar. Lan İngiltere'de güneş üç yüz altmış günün üç yüz yirmi günü yok, üç yüz otuz günü yok, üç yüz kırk günü yok.
Bakın her yeri, her yer çukur. Bu yine iyi bölgeler.
Hocam, hocam sıkıntı ne biliyor musun esasında bizim bir gördüğümüz hafta sonu maç. E, tesislerdeki zemin ne halde düşünebiliyor musun? Bir de tesiste, tesiste bile sakatlanır futbolcu.
Bu karşılaşmadan önce antrenman yaparken sahanın zemini.
Sağ böyleyse hocam, sağ böyleyse haftada en kötü iki gün oynuyorlar. Yani yoğun, her gün antrenmana çıkıyorlar hocam.
Bizim bizim as bizim asfaltlarımız niye çabuk bozuluyor? Almanya'ya gidince asfaltı falan ben hiç bozulduğunu görmüyorum. Ha. Bizde hep yama var. Niye? Onlar asfalt yapıyor, biz yama yapıyoruz. Niye yama yapıyoruz abi? Zemini doğru yapmıyoruz da ondan. Aşağıdan doğru yapmıyoruz onu. Su alıyor aşağısı. Su aldığı için de masrafı az yapıyoruz ya. Üstü çok güzel. Bir sene sonra yola yama. Ben hiç Almanya'da falan yamalı yol görmedim.
Ama Almanya'daki Almanya Almanya'da araba kullandın.
Hiç görmedim. Gören varsa gelsin bana.
Otobanların hepsi beton. Çizgilerle görüyorsun zaten beton.
Betondan halledemezsin.
Yani.
Onun drenajını çok iyi yapman lazım.
Tabii tabii. Ama işte o
Su almaması lazım. Yolu altı su almayacak. İşte aynısı sağ. Senin sağınla senin asfaltın aynı. Senin sağınla senin asfaltların aynı. O zaman bir şey yapıyorsun abi. Hem sağını yapamıyorsun hem asfaltını yapamıyorsun.
hayır zaten top yapan takımların
Evet.
Ya burada en önemli dediğin hocam drenaj çıkıyor ortaya.
zeminlerin iyi olması lazım.
Evet.
Bitti. Drenaj evet. İyi ise hiçbir sıkıntı yok.
Niye? Onu o pahalı ama o pahalı.
Drenaj iyi ise sıkıntı var.
Onu yaparsan o pahalı. Üstünü yapıyorsun çok güzel. Çiçek böcek o ne güzel. Alt pa alta yatırım pahalı. Sen niye altyapıya yatırım yapmıyorlar? Altyapı uzun vade. Üst çok güzel, üstü yaptın mı bitiyor.
Hocam oyunculara tonla para veriyorsun. Böyle sahalarda sakatlanmalarına zemin hazırlıyorsun.
İşte olimpiyat Galatasaray Türk Telekom öyle yaptı hocam.
Ya Ender, antrenman sahaları bunda, bak antrenman sahaları bundan kötü.
Futbolcuyu uçuruma itiyorsun arkasında.
Hocam Türk Telekom'un zemini çok kötüydü.
Göreceğiz Mesut Özil ne olacak bak çocuk. He?
Fatih Terim zemini bir metreye indirdi.
Çıldıracak.
Dedi ki böyle olur mu dedi ya.
Fatih Terim bu arada e, transferlerle ilgili de artık yani konuşmak istemiyorum. Yönetimle birlikte çalışıyoruz ama hani bakacağız demiş ve e, hep aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum demiş.